Şu zamanın vücutçusu olmak ister miydin?
O dönemler ben çok eksepsiyonel ölçülere sahiptim ama yanı sıra da durum da böyleydi. Yani gerçekten sokakta yürüyememek, gerçekten arabadan insanların hani taşarcasına bize bakıp sokaklarda inip belki de bize bazen dokunmak isterlerdi. Çünkü şimdiki gibi Instagram'da hani herkes six pack değil. Gerçekten çok azdık ve hakikaten ilgi korkunç bir şekildeydi. Bir. İkincisi şimdi Instagram veya bu tip medyalarla ulaşabilmenin de şöyle bir iyiliği var. Hani ben birazcık aktüel düşünüp, iyi yürekli düşünüp de biraz insanlara ulaşıp yanı sıra bu konuda mümkün olduğu kadar yararlı olayım düsturundayım ya şimdi. O dönemdeki eksik olanaklar ama herkesin sana korkunç ilgisi. Bu dönem ama herkes bir nevi neredeyse hani belli bir seviyede. Herkesin bir omzu var, bir six pack'i var, biraz bacağı var ve herkes çok bilgili ya. Burada aslında kim averaj, kim bilgili, kim aslında gerçeği anlatıyor, kim aslında gerçek satıyor. Bunu anlamak biraz zorlaşıyor. O yüzden konuda hani çok ayırt edici olmak lazım. Buna üzülüyorum o kadar.
Anladığım kadarıyla sen o dönemden çok memnunsun.
Gerçekten geriye gelmeyecek ve insanların aklında çok farklı kaldığımdan dolayı çok mutluyum, çok gururluyum. O dönemki işte Tuluğ çok farklıydı.
Çok.
Yani böyle hani başka bir aygıtmışım gibi, başka bir yerden gelmişim gibi bakıyorlardı bana.
Çünkü o dönemde bu kadar iyi vücut yoktu değil mi? Çok azdı.
Estağfurullah. Şöyle ki tabii 3-5 tane arkadaşımız vardı.
3-5 tane diyorsun ama.
Evet, o kadar.
Şimdi 300 tane.
Haklısın ama o dönemki o gerek proporsiyon, gerek yarışma formu gerekse hani benim ünüm neydi? Hani çok büyük olmam. O tip şeylere erişmek çok zordu ama şimdi de onlara erişilememesi, hani 25 sene sonra bile hala bunlara yaklaşılmaması bir sürü soru işaretini öne çıkartıyor, ön plana çıkartıyor.